Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Bir NATO yetkilisi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Uluslararası Göç Gözden Geçirme Forumu'nda İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde'ye sesini yükselterek feminist politikanızdan sıkıldım dediğini aktardı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çatısı altında ilk kez gerçekleştirilecek olan Uluslararası Göç Gözden Geçirme Forumu'na katılmak üzere geldiği ABD'nin New York'ta temaslarına devam ediyor. Reuters, Türkiye ile NATO arasında krize neden olan üyelikle ilgili Çavuşoğlu'nun Türkiye'nin üyelik tekliflerini kabul etmesi için şartlar koymakla kalmadığı, aynı zamanda İsveçli Bakan Linde'ye sesini yükselttiğine yer verdi. Haberin kaynağı 3 NATO yetkilisi protokolde yaşanan durumun utanç verici bir kırılma olduğunu söyledi. Başka bir yetkili ise bizim için tarihi bir anda ama Çavuşoğlu, Linde'nin feminist politikasından rahatsız olduğunu ve çok fazla drama getirdiğini söyledi ifadesini kullandı. Yetkili odada bulunan birçok kişinin gerginliği artırmamak için sessizliği tercih ettiğini söyledi. Yetkili sözlerini Türk meslektaşımızın ne istediğini, yani gerçekten istediğini anlamaya çalışıyorduk. Utanç vericiydi şeklinde sürdürdü. Reuters'a konuşan Türk bir kaynaksa Çavuşoğlu'nun Türkiye'nin tutumunu saygılı bir şekilde özetlediğini söyledi. Kaynak, Finlandiya'dan gelen açıklamalar özenle hazırlanmışken İsveç'in yorumları NATO üyelik hedefine yardımcı olmuyor ifadesini kullandı.